Merhaba değerli izleyenler, ben Avukat Kaan. Bugünkü videoda da özel eğitim kurumlarında çalışan yabancı öğretmenlerin çalışma izninden bahsetmek istiyoruz. Öğretmenler için de yabancı öğretmenler için de çalışma izni almak kolay. Bunu nasıl oluyor? Eğer bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın ön izni varsa, MEB'den alınan ön izin veya üniversiteler için YÖK'ten alınan ön izin varsa bu çalışma izni için, kişinin ön izin çıkarsa bu kişi için siz yabancı çalışma izni için başvuruyorsunuz belli bir kişi için. MEB'den veya çalıştırılacaksa Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ön izin alınıyor. Ön izin çıkarsa bu eğitim kurumlarında yabancı öğretmenin çalışması için 5'e 1 kuralı olan istihdam koşulu ve 500 bin lira ödenmiş sermaye olan, yani sermaye koşulu aranmıyor. Yani burada yine devletin de eğitimi desteklemesi söz konusu. MEB zaten MEB onaylı hizmet veren özel eğitim kurumları belli bir çalışan için MEB'den ön izin alırsa veya üniversite, tabii ki YÖK onaylı bir üniversite, YÖK'ten bir kişi için ön izin alırsa, bir öğretmen için, bir hoca için ön izin alırsa, ön izin alındıktan sonra işler daha kolay. Ne istihdam şartı aranıyor, ne sermaye şartı aranıyor. Dolayısıyla çalışma izni daha kolay çıkıyor değerli izleyenler. Yani ben İngilizce konusunda, özellikle İngilizce eğitimi konusunda Türkiye'de bir açık var. Yine bu işin siz değerli izleyenler için, çalışma izni almak isteyen kişiler için önemli bir, güzel bir iş fırsatı olduğunu düşünüyorum. Çalışacağınız eğitim kurumu sizin için ön izin alabilirse MEB'den ya da YÖK'ten, siz çalışma izni kolaylıkla alabilirsiniz. Maaşlar daha iyidir, iyi bir kariyerdir ve çalışma izni yolu da güzel bir yoldur çalışma izni çıktığında. 5 sene sonra vatandaşlık imkanı da vardır. O yüzden bunun iyi bir plan olduğunu düşünüyoruz. Bunu bugün paylaşmak istedik. Hem okul sahipleri, okul müdürleri için bu videoyu paylaşıyoruz. Bunu gönderebilirsiniz onlara, kaydedebilirler. Ve siz öğretmen olmak isteyen, çalışma izni almak isteyen, bu konuda bir kariyer yapmak isteyenler için de bu videoyu paylaşmak istedik. Bize her zaman bu konularda yazın, arayın, size yardımcı olalım. Bizi TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube'dan aynı isimle takip edebilirsiniz. Çok sağ olun, var olun.